Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuzda session konusundan bahsedeceğiz. İlk videomuzda hatırlarsınız sayfadan sayfaya veri taşımanın üç yöntemi olduğunu söylemiştik. Bunlardan birincisi adres çubuğu üzerinden query string ile taşımaktı. Şimdi ikinci yöntemimiz session ile taşımaya bakacağız. Bize bazı avantajlar sağlayacak. Ee, öncelikle veriyi adres çubuğu üzerinden göndermediğimiz için, veriler gizli gittiği için daha e, bir aşama daha güvenlik sağlamış olacağız. İkincisi, veriyi birinci sayfadan ikinci sayfaya taşırken adres çubuğu üzerinden taşımak kolay. Ama diyelim ki veriyi birinci sayfadan dördüncü sayfaya taşıyacağız. E, veriyi sayfa, site içerisinde sürekli tutacak ve her yerde kullanacak şekilde e, saklayabilmek için adres çubuğu kullanışlı bir yöntem değil. E, verilerimiz nerede tutuluyor olacak session'a eklediğimizde? Tabii ki sunucunun RAM'inde tutuluyor olacak. Yalnızca tek bir veri istemcide tutuluyor olacak. O da Session I D verisi bir cookie olarak istemcide tutuluyor olacak. Ee, bazı istemciler özellikle e, çerezleri istemeyebiliyorlar. Bunun için de cookieless mod var. E, buna çok değinmeyeceğiz. Şimdi isterseniz örneğimize başlayalım. File'dan New Project diyelim. Yine empty website açalım. Evet, yine boş bir alan geldi. Şimdi üç tane sayfamız olsun. Add web form dedik. Sayfa bir olsun. Add web form dedik. Sayfa iki olsun. Add web form dedik. Bu da sayfa üç olsun. Evet, sayfa birin design kısmına gidersek burada bir, yine bir butonumuz olsun. Yine aynı örnek üzerinden hareket edelim. Bir text box alalım.
Evet, text box'a girdiğimiz ad bilgisini butona bastığımız zaman sayfa ikiye aktaralım. E, hatta gerekirse sayfa üçe de aktaralım. üç tane sayfa eklememizin sebebi bu. E, yalnız bunu iki ayrı butonla yapalım. Önce tek butonla yapalım, sonra iki ayrı butonla yapalım. Farkı göreceğiz zamanla. E, bir de çıkış butonu da ekleyebiliriz. Şimdi önce tek butonla yapalım ilk örnekte olduğu gibi. Butona çift tıklıyoruz. Karşımıza kod yazacağımız alan geliyor yine. Yazmaya başlıyoruz. Öncelikle text box'tan aldığımız veriyi session'a eklemeliyiz. Diyoruz ki session nokta add. Evet. Öncelikle bu name bilgisi. Yani bu veriyi tutacağım isim bilgisine ihtiyacım var. Ad diyelim. Sonra da bu ismin değerine. Bunu da textbox birden alacağız. Evet, textbox bir nokta text diyelim. Ad bilgisini textbox birden aldık. Session'a ekledik. Şimdi ikinci sayfaya gitmek için her zaman kullandığımız response nokta redirect diyelim. Sayfa iki nokta A S P X diyelim. Evet. Burada yaptığımız iş text box'tan aldığımız veriyi ad diye bir yeni bir session öğesine aktarmak ve sayfa ikiye gitmek. Sayfa ikide de bu ifadeyi gösterelim. Bir label koyalım. Evet, bir label koyalım. Şimdi diyoruz ki page load'da label bir nokta text eşittir diyoruz. Session ad diyoruz. Bakın hata verdi. Hata vermesinin sebebi şu. Session her çeşit veri saklayabilir. Session'daki veri türü object'tir. Dolayısıyla biz kullanacağımız veri türüne dönüştürmek durumundayız. Bunu toString diyerek string veri ifadesine dönüştürüyoruz. Evet. Şimdi bu aşamadan sonra bir çalıştırıp sonucu görelim. Evet, A B C diyelim. Butona basalım. Bakın A B C bilgisi sayfa ikiye geldi.
Şimdi bu örneğimizi biraz daha geliştirelim. Ee, sayfa birden sayfa ikiye ad bilgisini taşıdık. Sayfa ikide de kullanıcının soyad bilgisini alıp sayfa üçte hem adı hem soyadı gösterelim. Bunu yapabilmek için öncelikle sayfa ikiden e, bu label'ı silelim. Kodu silelim. E, şu label'ı silelim buradan. Buraya yine bir text box ve bir buton koyalım. Evet, butona tıkladığımızda sayfa ikiden girilen soyad bilgisini alacak. Sayfa üçe gidecek. Sayfa üçte adı ve soyadı birlikte yazacak. Şimdi gelelim buraya. Aslında sayfa birdeki koddan hemen hemen hiç farklı değil. Ee, session nokta add diyoruz. Soyad dedik. Virgül text box bir nokta text diyoruz. Evet, soyad bilgisini aldık. Şimdi sayfa üçe gidelim. Response nokta redirect S üç nokta A S P X dedik. Evet, sayfa üçte de e, bir label koyalım. Burada hem adı hem de soyadı birlikte gösterelim. Hatırlarsınız, string ifadeler toplandıklarında yan yana yazılırlardı. Şimdi <clears throat> adı ve soyadı yan yana yazdıralım. Araya da bir boşluk koyalım. Ne diyoruz? Label bir nokta text eşittir diyoruz. Session ad nokta toString artı diyoruz. Bir boşluk bıraktık, artı dedik. Session soyad nokta toString diyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi sayfa birden sayfa ikiye adı taşıdık. Sayfa ikiden sayfa üçe de soyadı taşıdık. Adı ve soyadı sayfa üçte göstermeye çalışacağız. Deneyelim kodumuzu.
Evet, sayfa bir nokta A S P X geldi. Ad A A A olsun. Soyad B B B olsun. Bakın A A A B B B burada göründü. Şimdi bu örneği neden bu şekilde yaptık? Şunu açıklamaya çalışıyoruz. Şimdi eğer ki bu veri taşıma işini, e, adres çubuğu üzerinden query string ile yapmış olsaydık, sayfa ikiden sayfa üçe veriyi taşırken, e, aynı adres çubuğuna sayfa birden gelen verinin üzeri veriyi de ekleyip sayfa ikide elde ettiğimiz veriyi de eklemek zorunda kalacaktık. Şimdi diyelim ki yirmi tane sayfa olsun. Bu veriyi her sayfada kullanıyor olalım. Her defasında adres çubuğuna bu veriyi eklemeye çalışmak güç olacaktır. Bunun yerine bunu session'da bellekte tutmak, e, bizim işimizi kolaylaştırmış oluyor. Demek istediğimizi bir de çizerek anlatalım. Bakın bu burası sayfa bir olsun. Burası sayfa iki olsun. Burası da sayfa üç olsun. Şimdi eğer ki buradan ad bilgisini aldık. Buradan soyad bilgisini aldık. Şimdi eğer ki, e, bunu query string ile yapıyor olsaydık buradan buraya adı taşıyacaktık. Buradan buraya hem adı hem soyadı taşıyacaktık. Ama bunu, e, session'la yaptığımız için buradan adı aldık, session'a attık. Buradan soyadı aldık, session'a attık. Bu veriyi istediğim sayfada kullanabilirim. Diyelim ki yirmi tane sayfam var. Böyle bir sürü sayfam var. Her defasında sayfadan sayfaya, sayfadan sayfaya verileri kullanmak, taşımaktansa session'a kaydedip, buradaki session'a kaydedip, ses, burada session'ın kısaltması, session'a kaydedip session'ı istediğim yerde buradan verilerimi çekebilirim. Böylelikle ne olur? Defalarca sayfadan sayfaya, sayfadan sayfaya veri taşımak zorunda kalmam. Ee, umarım açıklayıcı olmuştur.